Evet. Herkese merhabalar arkadaşlar tekrardan. Bugün 6. sınıf 3. Konumuz kuvvet ve harekette bileşke kuvvetin nasıl olduğuyla ilgili kısmı inceleyeceğiz. Bileşke kuvvete geçmeden önce geçmiş yıllarda yani 5. sınıfta kuvvetle ilgili yaptığımız çalışmaları kısaca bir hatırlatalım istiyorum. Kuvvet nedir? Önce onunla başlayalım arkadaşlar. Kuvvet, duran cisimleri hareket ettirebilen, <clears throat> hareket halinde cisimleri durdurabilen, cisimlerin hareket yönünü, şeklini, süratini değiştirebilen her türlü etkiye biz kuvvet diyoruz arkadaşlar. Kuvveti göremeyiz ama günlük yaşamda etkilerini görebiliriz. Mesela taşıtların hareket etmesi, bayrağın dalgalanması, özellikle bakın bu rüzgar sorularında çok fazla hocam o göremeyiz, işte o temas gerektiren, temas gerektirmeyen bir kuvvettir gibi yanlış ifadeler olabiliyor. Rüzgarla hareket etme ya da işte mesela yaprakların uçuşması, bayrağın dalgalanması rüzgarın etkisiyle olur. Bu temas gerektiren bir kuvvettir arkadaşlar, tamam mı? Rüzgar olmazsa bayrak dalgalanmaz. Dolayısıyla da temas gerekiyor. Cisimlerin yere düşmesi, kapının açılması, el arabanın itilmesi, inşaata tuğla çıkarılması gibi olaylar kuvvet gerektirir. Bunları biz temas gerektiren ve temas gerektirmeyen kuvvetler olarak ne yapmıştık? Ayırmıştık. Şimdi temas gerektiren ve temas gerektirmeyen olarak bunları sıralayacak olursak ne diyeceğiz? Mesela taşıtların hareket etmesi. Temas gerektiriyor mu? <clears throat> Söyleyin, evet. Gerektiriyor değil mi? Yani taşıtların hareket etmesi temas gerektiren bir kuvvet. Bayrağın dalgalanması, evet yine gerektiriyor. Cisimlerin yere düşmesi temas gerektiren bir kuvvet mi? Neden? Evet, yer çekimi temas gerektirmeyen bir kuvvet değil mi? Yer çekimi, bir cisim yere düşüyorsa temas gerektirmeyen bir kuvvet etkisindedir. Evet, kapının açılması için ne yapmamız lazım? Kapının kolunu tutup itmemiz, evet, çekmemiz lazım. Temas gerektiren bir kuvvettir. El arabasının itilmesi yine temas gerektiren, inşaata tuğla çıkarılması temas gerektiren bir kuvvettir. Ya da mıknatısla toplinelerin çekilmesi, Temas gerektirmeyen bir kuvvettir, değil mi? Evet, bu şekilde bunları geçen yıldan hatırlıyorsunuz herhalde. Peki devam edelim. <clears throat> Kuvvet İngilizce karşılığı force olduğundan F harfiyle gösterilir arkadaşlar. Yani büyük F artık nedir? Bizim kuvvetin gösterimini yaptığımız harftir. Kuvvetin birimine Newton demiştik. Kuvvetin büyüklüğü arttıkça cisimler üzerindeki etkisi de artar. Bu nedenle kuvvetin büyüklüğünü ölçerek cisimlerin üzerindeki etkisini ne yapabiliriz? Belirleyebiliriz. Kuvveti dinamometre denilen bir araçla ölçüyorduk arkadaşlar. Gördüğünüz şekildeki alet dinamometreydi. İçinde bir yay vardı ve ucundaki kancaya bir cismi asıyorduk buraya ve bu cisim yere doğru gitmek istiyordu. Buradaki yay uzadıkça yaya bakarak ne yapıyorduk? Bu cismin ağırlığı hakkında fikir ediniyorduk. İçindeki yay cisimlerin esneklik özelliğine sahip olması ile ilgili bir duruma sahiptir diyoruz. Peki devam edelim. Kuvvetin ölçülmesi. Dinamometreler ölçebileceği kuvvetlere göre ölçeklendirilmiştir. Bazıları hassas, yani mesela az değer, az Newton'u, küçük Newton'lar ölçebilen dinamometreler hassas yapıdadır. İçindeki yay, esnek yay incedir. Dolayısıyla da daha küçük ağırlıkları ölçebilir. Yay kalınlığı arttıkça hassaslıkta ne oluyor? Azalıyor arkadaşlar. Bunları geçen yıldan tekrardan hatırlatalım. Dinamometrenin duyarlılığı dinamometrede bulunan yayın uzunluğu ve kalınlığına bağlıdır. Tabii ki cinsine de bağlıdır diyoruz. Dinamometreye uygulanan kuvvetin büyüklüğü arttıkça dinamometre yayı doğru orantılı olarak uzar. Örneğin 5 Newton'luk bir kuvvet dinamometre yayını bir bölme uzatıyorsa, şekilde görüldüğü gibi bakın bir kademe çıkmış. 10 Newton'luk yükü taktığımızda 2 birim uzuyor. 15 Newton'luk yükü taktığımızda ise 3 birim uzadığını gözlemliyoruz. Demek ki her bir birim 5 Newton'luk değere eşittir diyebiliriz. Kuvvetin özelliklerine bakalım arkadaşlar. Kuvvet yönlü bir büyüklüktür arkadaşlar. Vektörel, bunu lisede göreceksiniz. Vektörel bir büyüklüktür. Yani yönü olması gerekir. Tamam mı? Kuvvetin yaptığı etkilerin belirlenebilmesi için sadece büyüklüğünün bilinmesi yeterli değildir. Bunun yanında neler var? Büyüklüğün yanında yönü, Doğrultusu ve uygulama noktasının da bilinmesi gerekir arkadaşlar. Şimdi buna bakarsak kuvvetin, bakın arkadaşlar, bir A noktasından başlatılmış ve 1, 2 birimlik ne var? Evet, bir de burayı sayacağız. 3 birimlik bir kuvvetimizin büyüklüğü var. Buna ne diyoruz biz? Kuvvetin büyüklüğü ya da şiddeti diyoruz arkadaşlar. Şiddeti de aynı kelime. Tamam mı? Doğrultusu, bakın şu gittiğim geldiğim gösterdiğim yere doğu batı. Bu da doğrultusudur arkadaşlar. Ya da x ekseni, y ekseni gibi bunları da ileriki yaşlarda, senelerde, sınıflarda görebilirsiniz. Şu anda doğu batı, güney kuzey kullanacağız. Doğrultusu doğu batı yönünde. Tamam mı? Bu şekilde. Batıdan doğuya doğru yönü, değil mi? Yönü batıdan doğuya doğru ve uygulama noktası yani başlangıç noktası da A'dır diyeceğiz. Bu şekilde ne yapacağız? Kuvvetin gerekli niceliklerini bu şekilde sıralayacağız arkadaşlar. Bu 4C'yi bilmek zorundayız. Yönü, doğrultusu, büyüklüğü ve başlangıç noktası ya da uygulama noktası bize ne yapacak? Kuvveti ile ilgili nicelikleri verecek. Evet, şimdi kuvvetimiz ile ilgili bir etkinliğimiz var. Chat kısmından doğru ya da yanlış öğrendiğimiz yerleri öğreneceğiz. Şimdi F1 kuvveti. F1 kuvvetini buluyorum. Bakın, başlangıç noktamız burası. 0. F1 ne yönde? Bu yönde. Değeri 3 Newton. F1 eşittir 3 Newton. Yani baktığım yer şurası arkadaşlar, bakın. Buraya bakıyorum. Tamam mı? Diğerlerine bakmıyorum. Şu anda bunu yapacağız. Peki yönü ne yöndedir arkadaşlar? Chat kısmımız açıldı ve hemen cevaplarımızı alalım. <clears throat> Evet. Şuradan var mı? Cevap vermek isteyen chat kısmına yazıyor. Yönü neden, neresidir diyeceğiz. Bakın doğu, batı, kuzey, güney bunlar verilmiş. Yönümüz ne yönde olmalıdır? Evet, birinciyi ben yapayım olmazsa diğerlerini birlikte yapalım. Yönü doğu yönünde. Gördüğünüz gibi nereye doğru gidiyor ok? Doğu yönünde gidiyor. Doğrultusu ikisini söyleyeceğiz. Bu doğrultunun adı ne? Doğu batı değil mi? Ya da batı doğu fark etmez. Büyüklüğü nedir peki? Büyüklüğü işte size burada şiddeti kaç Newton'muş? 3 Newton'muş. Uygulama noktası ise başlangıç noktası nedir?
Evet, sıfır noktası yani orijin noktasıdır diyeceğiz. Tamam. Peki ikinciye bakalım. Hemen buraları sildim. Buraları siliyorum. Ve ikinci kuvvetimiz F2'ye bakalım. F2'yi bu sefer siz yapın bakalım. Hadi. Evet. Geliyor cevaplarımız. Şöyle alalım buraya. Evet, güzel. <clears throat> Yönü ne yönde? Kuzey. Güzel. Doğrultusu. Evet, şunu bir kenara alayım. Burada biraz önce şöyle dursun. Peki. Doğrultusu kuzey-güney. Büyüklüğü 5 Newton. Büyük N harfi 5 Newton. Newton. Evet. 5 Newton. Uygulama noktası yine sıfırdır diyoruz. Evet. 5 Newton arkadaşlar. Peki devam edelim. Üçüncüye baktık. Üçüncü de neresi? Hemen bakalım. Üçüncü kuvvetimiz burası arkadaşlar. Evet. Dikkat ediyoruz. Üçüncüyü de yapalım. <clears throat> Çok fazla açık sayfa kalmış. Evet. Yönü batı. Doğrultusu doğu batı değil mi? Yönü batı. Doğrultusu doğu batı. Büyüklüğü kaç Newton? Hemen bakalım. Evet, geliyor cevaplar. 8 Newton. Ve uygulama noktası nedir? Yine evet 0 noktası cevapları geliyor. Doğrudur arkadaşlar. Peki son dördüncü. Evet, dördüncü yönü nedir? Güney. Güzel. Doğrultusu Evet, kuzey-güney doğrultusu kuzey-güney. Büyüklüğü nedir? Büyüklüğü. Evet, cevaplar geliyor. Güzel, aferin. Anlaşılmış gibi görünüyor. 5 Newton ve uygulama noktası yine 0 olarak geliyor. Cevaplarımız doğru arkadaşlar. Hepimizin cevapları doğrudur. Peki, teşekkür ediyorum. Gelelim sorumuza. Evet, şimdi yukarıdaki kuvvetlerden hangilerinin doğrultusu aynıdır diyor. Doğrultusu aynı olanlar. Yani doğu batı ya da kuzey güney doğrultusuna sahip olacak. Hangilerinin doğrultusu aynıdır diyor. Cevapları alalım bakalım. Doğru ya da yanlış cevaplandırmaya çalışın arkadaşlar. Şöyle bakalım kimler olayı kavramış. Evet. Güzel. Evet. F ne oluyor? Yanlışlıkla mı bastın? Evet. Yanlış basılmış. Peki bakalım cevabımız ne olmalı arkadaşlar? Bakın doğrultu olarak ne dedik? Ya doğu batı dedik ya güney kuzey olacak dedik, değil mi? Dolayısıyla burada doğu batı doğrultusuna sahip olan 1 ve 2'dir arkadaşlar. Cevabımız da ne olmalıdır? Adana olmalıdır. Evet. Yani burada ikisini birden düşüneceksiniz arkadaşlar. Burada bakın yönleri gördüğünüzde kuzey, burası güney, burası doğu, burası da batı aldık diyelim. Tamam mı? Burada birinci batıdan doğuya, ikinci doğudan batıya ama bunların doğrultusu aynı. Yani doğu batı doğrultusundalar. Yönleri farklı. Ona bir şey demiyorum. Yönleri zıt birbirine ama yön başka bir şey, doğrultu başka bir şey arkadaşlar. Tamam mı? Evet. 3 ve 4'te ise bakın bu şekilde. Yani bunun yönü ne? Güneydoğu doğrultusu. Tamam mı? Bu şekilde gidiyor. Diğer ise tam tersi. Yani burada aynı çizgi üzerinde olmaları gerekiyor. Biri Hanya'ya, biri Konya'ya gidiyor gördüğünüz gibi. Peki devam edelim. Evet. Sorumuz geldi. Hemen bakıyoruz.
<clears throat> Şekildeki cisimlere etki eden kuvvetlerin özelliklerini aşağıdaki tabloya yazınız demiş arkadaşlar. F1 büyüklüğü nedir diyor. 1, 2, 3, 4 arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Bu aralığı sayacaksınız. Bir tanesini birlikte yapalım. Şöyle bakın bir daha yapalım. 1, 2, 3, 4 okla beraber sayacağız. Büyüklük bu şekilde. F1 4 Newton. 4 birim. Tamam mı? Yönü nedir? Yönü yukarıyı bakın burada kuzey olarak zaten gösterilmiş. Yönü kuzey. Doğrultusu ise kuzey-güney. Tamam mı? Doğrultusu kuzey-güney doğrultusuna sahip. Peki güzel. F2'ye bakalım. F2'yi yapıyorsunuz şimdi. Evet. F2 büyüklüğü 2 birim. Güzel. Yönü evet. Yönü dikkat edin. Yön orada verilmiş. Evet. Doğrultusu hangi doğrultuda? Evet. Hızlı yazacağım diye yanlış yazanlar olabiliyor. Evet. Doğrultusu doğu batı olmalıdır dedik. Peki açtım. 2 birim yönü doğuya doğru, doğrultusu doğu batı. Evet. Benim dediklerimi yazın arkadaşlar sadece. Tamam mı? Evet. Ben şimdi söylüyorum. F3 için büyüklüğünü yazsın herkes. Sadece büyüklüğünü istiyorum. Bakayım. Her şeyi yazmayın. Sadece büyüklüğünü göreyim. Evet. Geliyor cevaplar. Olmaz. F3'teyiz. Yanlışlık yaptım. Evet. Devam ediyoruz. Doğru. Herkes hemen hemen doğru yaptı. Peki yönü? Evet, yönümüz F3'teyiz arkadaşlar. Üçüncü kuvvetteyiz. Güzel, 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 güzel. Aferin. Evet Ahmet Kemal, bir şey mi diyeceksin? Yanlışlıkla mı bastın? Tamam. Evet, yönümüz güney olacak. Peki doğrultumuz nedir?
Evet, cevaplar geliyor. Aferin. Doğrultumuz da kuzey güney doğrultusunda olmalı. Dördüncü ve sonuncu örneğimiz. Büyüklüğü nedir? Dördüncü kuvvetimizin. Evet, aralıkları sayacağız Şeyma. Evet, cevaplar geliyor. Dikkatli sayalım. Güzel. Evet, 5 birim olacak. 5 Newton ya da. Yönü, yön. Evet. Güzel. Aferin size. Yön de cevapları geliyor. Çok güzel. Peki doğrultusu nedir? Evet. Cevaplar hızlı bir şekilde geliyor. Bazılarının internetten dolayı yavaş geliyor. Batı doğu da doğru arkadaşlar. Doğu batı ifadesi de doğru. Doğrultu için ikisi de doğrudur diyoruz. Teşekkür ederiz. Peki. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde buradan devam edeceğiz.